Çok aziz ve muhterem seyirciler, Hendek Muharebesi'nde Hazreti Ali'nin e, en e, cesur, en kahraman, e, müşrik e, askerini, kumandanını öldürdüğünü geçen konuşmamda size arz etmiştim. Şimdi tabii bu Amr bin Abdüved çok namlı bir kumandan, e, onların nazarından çok değerli bir insan. E, onun cesedini almak istediler. Para teklif ettiler. on bin dirhem vermeyi kabul e, teklif ettiler. Efendimizin sözüne bakın. Bunu biz kendimize şiar edinmeliyiz. Biz ölü parası yemeyiz. Evet, biz ölü parası yemeyiz. Bunu iyi bilmeliyiz. Bazı günümüzde de eskiden de istismarcılar oluyor. Efendim sözü bu. Biz ölü parası yemeyiz. Alın ölünüzü götürün dedi. Ee, Nevfel adındaki o diğer askerde öldürülen asker içinde evet e, murdardır o dedi. Murdar şeylerin parası olmaz dedi. Onu da reddetti, almadı. on bin dirhemi de almadı. Peygamberimiz biz ölü parası yemeyiz. Evet, bu söz önemli. Bunu hatırlamalıyız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanların moralleri böyle bir iniyor bir çıkıyor. Peygamberin müjdesini unutmuyorlar ama açlık daha gün geçtikçe artıyor. Soğuk şiddetli, öteki adamların sayısı fazla, arkadan önden böyle giderken bakın bu da bir güzel siyaset. Dedi bugün taarruz edeceğiz dedi Peygamberimiz. Hazır olun. Hep beraber hücum edeceğiz dediler ve bir gün hendek kenarında yer aldı bütün askerler. Güneş doğmadan ve sabredin, güçlüklere göğüs gerin, zafer müminlerindir müjdesini verdi, bunu konuştu. Allah bize yardım edecek evlatlarım buyurdular ve onlar karşıdaki hendeğin öbür kenarı müşriklerle akşama kadar hiç aralıksız savaştılar. Gece geç saatlere kadar bu savaş sürdü. Onun için evet o gün öğle, ikindi, akşam, yatsı namazları kılınamadı. Evet.
Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bütün bu namazlar, bunlar İslam dininin artık yap, yapılaşıyor. Her olaydan sonra bir şey öğreniyoruz. Bir mazeret sebebiyle ki hiç nefes alamamış savaştan kılınamamış öğlen namazları, akşam yatsı namazları, Peygamberimiz onlar gelip çekilip gittikten sonra bir ezan okuttu. Diğerlerine kâmet getirmek suretiyle kılamadığı namazları cemaatle beraber kaza ettiler. Şimdi kaçırılan namaz aynıysa, imamın namazı da aynı namazı kaza ediyorsa, cemaatin namazı da aynı namazsa, cemaat halinde namazı kaza edebilirler. Açıktan okunan bir namazsa kaza edilen, açıktan gündüzün onu açıktan okuyarak kaza edebilirler. Fakat imamın namazı mesela beş Eylül bin dokuz yüz seksenin e, öğlen namazı, cemaatin namazı efendim yirmi Eylül bin dokuz yüz seksen namazı, bu cemaat halinde kılınmaz. Aynı günün aynı vakti olacak. Biri sabah namazı, biri öğle namazı da kaza edemez. Yani imamınla cemaatin namazı cemaat olabilmeleri için aynı olması lazım. Aksi halde münferit kılacaklar. Kaza namazı kılmak isteyenler, işte burada bunları öğreniyoruz. Kaza namazı kılmak isteyenler üzerinde en son kazaya kalan mesela sabah namazın kazasına diyecek. Öyle niyet edecek, duracak. Ezan okuyacak, kâmet getirecek. Eğer namaza, kaza namazlarına başladığı zaman sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı peşi sıra, bir de vitir namazda kaza edilir. Peşi sıra eğer e, arka arkaya kaza ediyorsa bir ezan yeter. Diğerlerine kâmet getirmesi kafidir. Ama ayrı zamanlarda kaza ediyorsa her bir namaz için ezan okunmalı, kâmet getirilmeli. Farz olmamakla beraber sünnet olan budur. Üzerinde en son kazaya kalan işte öğle namazının farzının kazasına, sünnetin kazası olmaz çünkü. Üzerinde en son kazaya kalan yatsı namazının farzının kazasına diyerekten niyet edilir. İşte burada da kılınamayan öğle, ikindi, akşam yatsı namazları e, e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabı tarafından kaza edilmiş. Neticede müşrikler geri çekilmiş. Ee, gene Müslümanlar, müşrikler geri çekildikten sonra namaz kıldıkları sırada Halid bin Velid ansızın hücuma geçmiş. Ee, Vahşi de var. Vahşi de var. Hazreti Hamza'yı Uhud'da namlı ok atıcısı, arkadan vuran adam. Sonra İslam'la şereflenmiş. Halid bin Velid de o da. Ama o anda ustalığını gene göstermiş ve Tufeyl bin Numan'ı şehit etmiş. Evet.
Onları bu defa Müslümanlardan Useyd bin Hudeyr, nöbet tutan Useyd bin Hudeyr ve iki yüz kişi karşılayıp bozgun, bozguna uğratmışlar. Namazlar böylece kaza edilmiş. Ee, Tirmizi'deki, e, Buhari'deki kaynaklara göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kaza namazlarının arkasından şöyle dua etmiş. Allahümme münzile kitap, seri'al hisab, ihzim, ihzimil ahzab. Ey kitabı Kur'an'ı indiren Allah'ım, hesabı çabuk gören Allah'ım, şu grupları, müşrik düşman gruplarını hezimete uğrat. Allah'ım onları hezimete uğrat. Sars onları ya Rabbi. Kalplerine, yüreklerine korku ver ya Rabbi. La ilahe illallah vahde, e'azze cünde ve nasara abde. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir. Askerini aziz kılar, kılsın. Kuluna yardım etsin, eder. Ve diğer kafirleri de hezimete uğrar, uğratır diye tevhid kelimesinde söylemiş. Ee, Peygamberimiz dua etmiş. Ee, bizden sıkıntıyı kaldır Allah'ım diye de yalvarmış. Cebrail aleyhisselam bu duadan sonra gelmiş, müjdelerim demiş. Fetih sizin. Allah size rüzgarla yardım edecek. Allah hamdü sena etmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şükür ya Rab sana, hamdü senalar sana, binlerce şükür Rabbim. Evet, e, geceleri müşrikler devamlı casusluk yapıp gafil anı yakalamaya çalışıyorlar ama Müslümanlar da hiç onlara fırsat vermiyorlardı. E, Efendimiz de devamlı onlara casus salardı. Böylece günler birbirini takip ediyordu. E, müşrik Dırar bin Hattab, Beni Kureyzalılardan buğday, arpa, hurma, saman, develer saman yiyor, ot yiyecek kalmamış. Onlar da sıkıntı içindeler. Müşrik çoktan beri sürüyor kuşatma. Böyle yüklemiş bir katar deveyle Medine'nin bazı yollarından müşriklere götürürken Müslümanlar uyanık, hiç uyumuyorlar. Hemen bunu yakalamışlar ve adamı öldürdükleri gibi de el koymuşlar o yiyeceklere. Böylece bir nefes almışlar. Günlerdir aç olan askere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç olmazsa ölmeyecek kadar bir şeyi dağıtabilmiş. Muhasaranın uzadığı, soğuğun, kıtlığın, açlığın arttığı, Müslümanların günden güne sarsıldığını gören Efendimiz Gatafanların kumandanı Uyeyne bin Hısn'e haber göndermiş. Bir taraftan da taktik kullanıyor Peygamberimiz. Ona diyor ki, sana diyor Medine'nin hurmalarından üçte birini vermek üzere konuşalım. Ee, eğer e, gel de diyor terk edersen bazı şeyler sana verebilirim diye haber gönderiyor. Bunlar menfaat üzere birleşmiş insanlar. E, ne olsa on bin kişiye Müslümanlar dayanamaz diye biz de ganimetten pay alırız diye gelmişler oraya.
E, dertleri para. Bunu bilen Peygamberimiz böyle haber gönderiyor. Bu da Bedevi e, lideri, çok yaman savaşçı işte. Komando diyebiliriz. Günümüzün komandoları gibi savaşan bir adam. on kişi gelmişler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları akşam sabah konuşturuyormuş. Boyuna şöyle mi yapalım, bu oyalama siyaseti güderken demişler ki ya Resulallah sen üçte bir falan niye bunlara teklif ediyorsun ki sahabe istişare ederken? Sizden evvel bunlar bizimle uğraşıyordu. Biz zırnık vermiyorduk. Şimdi mi İslam'la şeref olduk, müşerref olduktan sonra biz bunlara boyun eğeceğiz? Zaten Peygamberimizin onlara bir şey vereceği yok. Oyalama siyaseti gidiyor. Yüz geri etmiş bir şey vermeden ama onları bir süre savaş dışı bırakmış. Sonra aldandık demiş. Zaten demiş bu müşriklerden de bize hayır yok. İçinde müşriklerden ayrılma fikri gelmiş adamın. Peygamber hedefine ulaşmış. Ee, o sırada Hazreti Abbas Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Medine'ye gelmiş bulunmuş. Bu sırada daha evvel Mekke'deydi. Onun izni üzere Müslüman olmasına rağmen e, Beni Kureyza müşriklere artık e, iyice yardım edip son darbeyi Müslümanlara vuralım diye e, demişler ki hemen demişler neden aynı anda savaşmıyoruz, saldırmıyoruz? Neden anlaşma yapmıyoruz, birlikte olmuyoruz, siz ayrı biz ayrı savaşıyoruz? Haber göndermişler müşriklere. Peygamberimiz bunu alınca hemen Nuaym, Nuaym bin Mesud adında son derece diplomat bir Müslümanı, sahabeyi bulup emretmiş ona. Git demiş, harp hileden ibarettir. Şu Beni Kureyzalılarla şu müşriklerin arasını ayır demiş. Marifetin kullan. Demiş ki ya Resulallah siz bana çok önemli bir görev verdiniz. E, gerektiğinde sizin aleyhinizde konuşmak gerekebilir. Mezunsun, izinlisin. Bu hedefine ulaşmak için benim aleyhimde de konuşabilirsin diye ona da böyle yetki vermiş. E, Nuaym Beni Kureyze'ye gitmiş. Bunlar demiş müşrik adam, çöl bedevisi, Arabı. Siz medeni adamsınız, zengin adamsınız. Yarın başınıza bir iş gelirse, başlarına bir iş gelirse bu adamlar çöle giderler, bir hurmayla bir hafta yaşarlar. Ya siz ne yapacaksınız? Çölde yaşayamazsınız. Lüks hayata alışmışsınız. Bir hurmayla bir hafta yaşayamazsınız. Yanlış iş yapıyorsunuz, aldanıyorsunuz. Bu müşrikler sizi şeye getirdi, bir gaza havaya getirdi filan diye onların içerisine bir bak demiş, zaten onlar size şey etmeyecekler. İsterseniz onlardan demiş sizden ayrılmamaları, sizi yalnız bırakmamaları için şey alın, e, e, adam çağırın yanınıza ki e, sizi bırakıp gitmesinler.
Evet, rehin alın onlardan. Ondan sonra gelmiş onlara, hakikaten doğru söylüyor adam, mantıklı konuşuyor. Müşriklere gelmiş, ya bu, bu Beni Kureyzalar, Beni İsrail'ler, siz şimdiye kadar hiç inandığınızda ne çıktı? Hep bunlar dönek adamdır. Bak sizden demiş, bak anlaşmanıza rağmen rehin isteyecekler, size güvenmiyorlar. Ona buraya gelince adamlar birbirlerine girmişler. Tabii bütün bunları Ebu Süfyan'la dahi adam anlamış. Anlamış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, böyle taktikleri olduğunu ama inandıramıyor etrafındaki adamları. Yanlış diyor, yapmayın, etmeyin. E diyorlar yanlış olsa bizden rehin istediler dedi. Bak istiyorlar adamlar. Olur mu? Doğru söylüyor filan. Hulasa öbür adamı böyle sana biraz bir şeyler vereceğim diyerek arkasına böyle fikrini, birlik fikrini dağıtmış kafasındaki. Peygamberimiz böyle e, taktiklerle e, iki müşriklerle Beni Kureyza'ların arasını aşmış. Bu sırada Ebu Süfyan çok öfkeli. Muhammed'e diyor yenildim. Kendi kendine etrafındakiler söylüyor. Muhammed'e yenildim. Taktik kullandı, bizi birbirimizden ayırdı. O öfkeyle bir mektup yazmış Peygamberimize. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki senin kökünü kurutmak üzere görülmemiş ordu hazırlayıp gelmiştim. Ama kaçak güreşiyorsun. Hendeklerin arkasına sığındın. Yiğit olsaydın meydan savaşı verirdin. Şimdi kaçtın diyor. Yani er, gururuna, erkeklik gururuna dokunmak istiyor. <laughs> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle yakışıksız laflar ediyor. Mektup uzun sürüyor. Güzel Peygamberimiz işte Müslüman böyle gayrimüslim, mütekebbir, gururlu adama karşı tekebbür sadakadır. O da ey diyor beyinsiz, akılsız, ahmaklığın seni aldatıyor. E işte diyor bir gün Kabe'ye varacağım, putlarınızı kıracağım, o önümde eğileceksiniz, elimi öpeceksiniz. Böyle işte moral. Aynı zamanda bu tabii onun casusları bunu öğreniyorlar. Ya bu korkmuyor adam, ne müthiş adam, moral çok yüksek. Onların yüreğine korku salmak için böyle büyük laflar orduda taktiktir, gereklidir, güzeldir. Evet, e, neticede böyle yazışmalar da olmuş. E, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yazışmalardan sonra tabii bir taraftan da yalvarıyor. Ya Rabbi diyor, bana vaadin yerine getir. Bana vaadin yerine getir. Müslümanlar aç, soğuk, felaket. E, neticede Bir rüzgar gelmiş. Müthiş bir rüzgar başlamış. Öyle soğuk bir rüzgar ki o soğuk rüzgar hem müşrikleri üşütüyor hem de Müslümanları üşütüyor. Herkes böyle zaten giysileri yok. Paramparça fakirlik var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz demiş ki şu müşriklerin durumu nedir? Çok müşkül durumda, çok sıkıntılı anda. Umutsuz olmaya gerek yok. Kim gidip diyor haber getirecek? Hiç kimse kafasını kaldırmıyor. Huzeyfetül Yaman. Kim bu? Şurada bir adam var. Kim bu? Huzeyfetül Yaman. Niye kalkmıyorsun? Sana hitap ettim kaç kere. Huzeyfetül Yaman nerede dedim. Ne? Ya Resulallah sırtımda giyecek yok. Zangır zangır titriyorum. Soğuktan titriyorum ve de korkuyorum Resulallah. Açık söyleyeyim. Korkuyorum Resulallah. Kalk diyor. Kalk. Git şu müşriklerin ordu kumandanına kadar gir. Onların ne düşündüklerini, askeri bilgileri al da gel. O da söylüyor ya Resulallah senin aleyhinde konuşmam gerekebilir. Mezunsun, izinlisin diyor. Git hadi. Ya Resulallah çok üşüyorum. Üşümeyeceksin diyor. Üşümeyeceksin. Ve de korkma, ölmeyeceksin. Güven içindesin. Evet, bunu söyledikten sonra vallahi diyor bir anda titremem kesildi. Sanki hiçbir şey olmamış gibi korkular gitti. Ve ben diyor böyle güzel bir bahar havasını gider gibi gayet emin bir şekilde kendimden sokuldum adamlara vardım. Toplanmış Ebu Yusuf bir ateş, Ebu Sufyan bir ateşin etrafına kumandanı toplamış. Dedim şuradan bir atayım, bir ok da şunu halledeyim. Peygamberimiz tembih etmiş ona. Huzeyfe demiyor. Huzeyfe demiş bak bana dönünce kadar silahına davranmayacaksın ha, unutma. Bakın bunları arz ediyorum. Cebrail aleyhisselam Allah Celle Celaluhu Cebrail'in vasıtasıyla peygamberine olacakları bildiriyor. Onun için korkmayacaksın, üşümeyeceksin ama silahına davranma. Olacağı görüyor Efendimiz. Cebrail bildiriyor ona. Tam diyor oka fırlatacağım. Peygamberin sözünü duydum bir daha. Huzeyfe silah kullanmayacaksın sözünü bir daha işittim. Soktum diyor okunu torbasına ve vardım. Zaten tanıyorlar diyor. Neredesin? Ya sorma ya, şu adamın peşine takılmıştık. Yani şimdi de görüyorsunuz başımıza gelenleri. İyi ki kaçtım kurtuldum filan diye onları kendine iyice inandırdıktan sonra yanaşıyor, sokuluyor. Ta kumandanın sırtına kadar vardım diyor. Peygamberin sözünü yine duydum. Olmasa diyor boğazını sıkabilirdim. O da ya buradan gitmek gerekir. Baksana halimize, bir şey de yapamıyoruz diye sinirli sinirli orada konuşuyormuş Ebu Sufyan. Evet, Neticede onların işte askeri sayısını, yiyecek müşrik durum, sıkıntı çektiklerini filan öğrenmiş. Ne düşündüklerini, gitmek fikrinin onlarda da dağılmak fikrinin doğduğunu görmüş. Herkes böyle ateşte zor, çadırından bile çıkamıyorlar. Dönmüş gelmiş, Allahu Ekber demek geldim, zaferle geldim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o bilgileri aldıktan sonra elhamdülillah şöyle söylüyor Efendimiz. Efendim diyor, eski kavimleri kimisini doğu rüzgarıyla, kimisini batı rüzgarıyla böyle felakete uğrattı. Allah bana bu soğuk rüzgarla zafer getirdi diyor. Cebrail'in bana söylediği Allah'ın vaadi yerine geldi. Zafer bizimdir diyor. Müslümanların morali yükseliyor. Evet, ondan sonraki durumu anlatmaya devam edeceğim. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.